Evet güzel insanlar, yayınımıza kanalımıza hoş geldiniz diyeceğim. Salı pazarımız var bugün. Salı günlerden salı. Bakalım ne verebilirsek diyeceğim. Saatimiz altıya beş var. Erken kalktık. Her zamanki halimiz tabii. Bakalım seyriniz güzel olsun diyeceğim. Evet, salı gününden tandırdan başladık videomuza. İlk böreğimizi attık. Saatimiz altıyı birazcık geçiyor. altıyı beş geçiyor. Evet, yumurtalı peynirli böreklerimiz yapılıyor. Şenlikte varız. Şenliğin en güzel yerine standını kuracağız. Herkes oraya bekliyoruz yalnız. Türkiye'nin her yerinden gelirseniz de seviniriz, misafir ederiz. Çalkalamalar şirketten, gıdıklıyı söyleyene. Evet, yavaş yavaş tezgahlar açılıyor. Baba kolay gelsin.
Sağ ol.
Abim kolay gelsin. Bu sıra görüşemiyor.
Görüşemiyor he, görüşürüz inşallah.
Babacım kolay gelsin. Horanta güzel bugün. Gıdayım. Ne örüyorsun?
Canım. Nasılsın kurban oldum?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi, uğraşıp duruyor. Yiyip içip yatıyor şimdilik.
Yiyip içip yatıyorsun, çalışıyorsun öyle. Paraları çok kazanıyorsun vallahi.
He. Sen ne diyorsun sen? Bir gör. Kavun karpuz. <laughs> Yata yata büyüyor kurban oldum.
Ustam kolay gelsin. Evet, belediye arabası çalışıyor. Pazarcı abilerim çaylarını içiyor. Afiyet bal şeker olsun abim. Karaoğlan daha tezgahı açmamış, hemen buraya gelmiş. Seviliyorsun Karaoğlan. Evet, Karaoğlan dişçi dişlerini sökmüş. Beddua ediyor öyle vallahi. Ekmeği yiyemiyor, yutuyor, yutuyor. Çiğneyemiyor.
Evet. Buyurun.
Evet, salı günü Sezai Ustam çorbasını yapmış. İkramlarını bulunmuş. Çaylar da ikram etmiş diyeceğim. Evet, dönerimizi de birazdan takacak. Herkesi bekliyoruz.
İnşallah abi cümleten hayırlı sabahlar herkese hayırlı işler diliyorum.
Evet. Torbalarımız yüz bin, yüz bin T L. yüz T L pardon. yüz bin değil. Dilim sürçtü ya. Sadık Ustam'ın Ramazan. Ramazan Usta. Sazcı Sadık'ın oğlu.
Seviliyorsun devrim.
Sen de seviliyorsun abim. Ve baba oğuldan
Baba oğuldan duyurulur.
duyurulur. İte köpeğe, horoza feriye.
Tavuğa, keçiye, köpeklere baba oğuldan duyurulur. Ekmek ihtiyacı olana duyurulur.
Evet, bu da Hamdi abim, Hamdi abim. Ahmet Çavuş'un Hamdi. Veli'nin eniştesi. Kendi adını hala alamadı. Hala Ahmet Çavuş'un Hamdi. Hamdi abim. Seviyorum seni. Evet, yeni fenomenimiz Apo. Barbaros Elektrik bizim Apo. Dip kuyularda. Dip kuyulardan hiç çıkmıyor. Apo.
Kılıç. Çektin ne gördün?
Evet, bu da nostalji diyeceğim Barbaros Elektrik'te. Hatırlayanlar varsa yorumlara. Evet, Zeynep Hanım, Gülsüm Hanım'ın annesi. Gülsüm Hanım, Ebru'cum,
Sağ ol canım. Teşekkür ederim lütfen.
seviyorum seni. Evet, eczanemiz burası da.
Evet.
Ablacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet, Hasan Usta'nın mekan. Güzel menülerimiz var. Patlıcan musakka, Arap tava, tas kebabı
Ciğer.
ve Hasan Usta dönerimiz de var. Burada da babamın abisi Ahmet'in dükkan. Bekliyorlar gençler. Kolay gelsin. Ve Seç Market. Kolay gelsin. Parmaksızın eski mekan. Burada bayağı videomuz da var Parmaksız'la beraber. Seç Market. Evet, dünkü kavuncumuz beş tane kavun yüz T L. Ne kadar hocam tavuklarımız?
Bu hafta yumurtlayanlar dahil hepsi iki yüz elli abi. Bir tek siyah ferikler üç yüz.
Siyah feriklerimiz üç yüz, geri kalan tamamı iki yüz elli. Civcivleri ne diyoruz hocam?
elli lira abi.
Ö- Ördek yüz lira.
Ördek yüz lira.
Civcivlerimiz elli T L.
Amcam pazar olsun, kolay gelsin.
Kolay gelsin sana da amca.
Sucukçu Mustafa. Pazarın tatlı olsun. Abim kolay gelsin. Pazarınız tatlı olsun. Evet, burada da Ali abim. Yanında hemen Nusret dayım, Nusret dayım yok. Ali abim ne diyoruz yumurtalara?
iki yüz yirmiye veriyordum, iki yüz, bugün iki yüz indirim yaptım.
Pazarın tatlı olsun abim, görüşürüz. Pazarın gülü bu da Cadillac'la gidiyor, Cadillac. Yengem pazarın tatlı olsun. Abim kolay gelsin. İyi pazarlar. Paşa abim pazarın tatlı olsun. Komşum neredesin? Bak bir tane komşum.
Ya komşun ne bakacak? Yukarıda deprem olmuş. Fiyatlar üçte beş yüz koymuş. Ne baksın?
Ömer Bey gene çalışıyor Ömer Bey.
İşimizin başındayız. Kaliteli hizmetin adresi.
Evet, dediğim gibi Orta Balkanların en büyük peynircisi.
Devrim Bey.
Seviliyorsunuz abim. Ali abim kolay gelsin.
Rast gelsin, işin rast gelsin koçum benim.
Bu da Orta Balkanların en büyük samırsakçısı.
Evet.
Soyadı Lale, Lale.
Lale, soyadımı nereden öğrendin?
Alemin kralı diyeceğim. Olmazsa olmazımız.
Niye Köylüoğlu?
Köylüoğlu. Evet, fiyatlarımız da böyle. Pazarın girişinde herkesi bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz buraya.
Şurayı da çek şurayı. Asıl sesi gezen tezgah orada. Müge Anlı bile bulamadı biliyorsun değil mi bu kaliteyi?
Lan Osman abi nasıl gitti daha kaçmıyor lan.
Değil mi Gıdıklı?
Evet, Müge Anlı'yı da bekliyormuşuz.
Müge Anlı bile bulamadı bu kaliteyi. Yeter.
Abimin sabah çayını içtim. Tezgahın güzel olsun abi, pazarın tatlı olsun. Hasan Bey de burada. Gülüm manavı diyeceğim. Alemin kralı alemin.
Sağ ol abi, işin rast gelsin. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Pazarın tatlı olsun abim. Mustafa, Kozan'a selam olsun.
Veysel abim yorulmuş. Nevşehir'den çileklerimiz gelmiş.
Aynen abi. Bal kavunumuz da geldi ha. Bal kavunumuz da geldi kardeşim.
Evet, Veysel abim bal kavun diyor. Başka bir şey demiyor.
Bal kavun baba, bal kavun.
Kolay gelsin abim. Pazarın tatlı olsun.
Gıdıklıyla yayında mısın?
Aynen devam abim. Pazarın tatlı olsun abim. Seviliyorsun.
Hoş geldin.
Evet anacığım. Videon çok izlendi ana. Avrupa'ya bir selam daha, bir el salla.
Bak hele beni çekiyorsun, kızıyorlar sülalem git.
<laughs> Neyse anacığım, görmezden gelsinler. Kolay gelsin ama hakikaten izlendi videonuz.
İzlendi mi?
İzlendi izlendi, bayağı izlendi. Devrim yetmiş dokuz. Abone olursanız seviniriz. Za Zabıta geliyormuş, zabıta.
on liraya diyoruz. Ee, yine on liraya. Yine getirdi bu oğlan patates soğan on liraya.
E, evet bugün meyvemiz yok. Üzüm getirmişiz. Üzüm sezonu başladı. Bundan sonra sürekli üzüm herhalde.
Devamlı devam. Süper üzüm. Süper.
Pazarınız güzel olsun abim. Evet Osman abim, pazarın tatlı olsun. Osman abim domatesçiliğe başlamış. Yerli domates.
Deveci Pınar, Deveci Pınar, Boğaz yan, Deveci Pınar.
Burada da Ece'nin yeğenleri.
Ece'nin yeğenleri geldi. Barış abi yok.
Tek araba gelmişler yalnız.
Tek araba, tek.
Kimi anlamıyorsun?
Ben bu arkadaşları anlamıyorum.
Niye abi, ne oldu?
Hep dümen var hep.
Hep dümen var. Zabıta geliyor yalnız ha.
Hemen hemen şunlara söyle, zabıtaya söyle de şunları bir kontrol etsin.
Hanıma selam olsun. Evet, burası da pazarımızın en ucuz yeri. Evet. Abim.
En kaliteli yeri de en ucuz yeri.
En ucuz yeri abim.
Kaliteli. on lirada iyi trenler. Var, hayırlı işler cümleten.
Seviliyorsun abim.
İşin rast gelsin baba.
üç kilo elli yenge, soğan on lira bak.
Soğan on lira, üç kilo patates elli T L.
Evet. Tokat mikserin kızartmıyor falan
Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Evet, üç kilo domates yüz T L. Kilo yirmi beş T L. Türkiye'nin en ucuz domatesi burada. Antalya'da bile yok bu fiyat.
Hoş geldin.
Deli Bekir.
Merhaba Devrim, hoş geldin.
Hoş gördük abim. Kolay gelsin. Seviliyorsun abim. Pazarın gülü pazarın.
Ne oluyor? Ben gülüyüm de sen dikenisin Devrim. Senin cezan büyük. Sen yanlış yapıyorsun.
Evet Bekir abim bize kızgın, videomuzun sonuna geldik diyeceğiz. Umarım seversiniz. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz, takipte kalın.
Yine geldi. Patates soğan on liraya.
Afiyet bal şeker olsun abim.
Ha, on liraya patates soğan. Yine geldi on liracı oğlan.
Pazarın tatlı olsun babacığım.
Eyvallah, sağ ol canım, işin rast gelsin senin de koçum benim. Teşekkür ettim.
Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.